Arkadaşlar. Ölüyorum. 5. Bir tane istedim. Hop. Sen bana bir dönüyorsun.
Böyle Ben şimdi alırım anne bir sereni sat. Yenge geldi mi ben tamam mı? Sen de bana gel. Niye sen de?
Sadece
Adam ne kadar
Bak.
Ne oldu? Bak yine bak bak. Bak yine bak bak. Ne oldu? Gel. Duydun mu gel? Yine duydun mu gel? Pontik, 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 pontik.
Yüklenmiş ki bak.
Çıkma.
Ben oynayayım mı? Ben hızlı hızlı oynarım.
Diyorum bir dakika.
Arkadaşlar şu an videoyu durdurmak üzereyim.
Onda
Ablam geldi, sonuçta bebeğe bakıyordum. Ponçik, ponçik, ponçik de ponçik, ponçik, ponçik.
sana bir de kardeş kuyruk çekek mi? Erkeklik bakın ya o kardeşim değil.
Arkadaşlar şu an videoyu az önce durdurdum. Ablam geldiği için bebeğe baksın diye.
Ding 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 ding.
Merhaba der misin?
Merhaba.
<laughs>
Şimdi bir kere buraya yeter ki telefon çekerek
Ay, kovalamaca oynuyoruz. Ponçik. Neyse, gel.
Bilmiyorum.
Hep birlikte, hep birlikte, hep birlikte. Ben ölmem bu savaşta.
Kerem'i görüyor. Bu ölmeme.
Bak. Heh. Arkadaşlar şu an bir dakika. Şu şeyi açayım. Umarım elmas çıkar. Çıktı arkadaşlar.
500 milyar. Ne yapacağım ben?
Yerimi yapma.
Niye sırtım yanıyor hani? İşte ağlarsa bana sesleyin.
Arkadaşlar şu an
Allah'tan bahsetme.
çok iyi gidiyor. Çok öldüm birazcık. Bir kez öldüm. Bana bir tane daha hak verin.
Vurdum. Abi tek yere sarayın alamam. Ağlama mesela. Kapının gibi alamam.
Arkadaşlar şu an ablam bebeğe bakıyor. Kuzenlerim burada çok ses yaptığı için özür dilerim ama bu kadar çok birazcık daha öldüm. Ölmüş olabilirim.
Bana da
Ay.
Ya ben karttan
Hem bebeğe bakıyorum arkadaşlar hem de şey yapıyorum. Video çekmeye çalışıyorum. Şu an başlayacağım, reklam girdim.
Kartın da benim.
Yine biliyorum. Biliyorum.
Benim babamın telefonu göster, tamam mı?
Merhaba.
Bilmiyorum valla. Benim babamın telefonu verecekmiş.
Ağlamayalım mı sen? Bence ağlamayalım. Arkadaşlar şu an ablam durdurdu telefonu şeyden.
Dedi
Şu anda
Çağırlar
arkadaşlar şöyle ölüyordum arkadaşlar.
He he. Bak.
Minok.
Bak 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 bak.
Aa.
Ne oldu bak dışarıya bak.
Bak burada ne var?
Bak. He. Onu da dedik de o demeye gitti. Anne bebek durmayın dedi. Kapıyı kapatsanıza.
Arkadaşlar birazcık sessiz bir ortama geldim. Şu an çok ses yapıyorlardı. Bugünlük bu kadar yeter. Çok yoruldum. Uyuyacağım okula gittiğim için. Bugünlük bu kadar yeter. Okuldan geldim mi yapabilirim. Bilirim. Burada da birazcık ses çıkmaya başladı. Anne bir gider misin? Gitti annem. Tamam gidiyor. Arkadaşlar bu şu anda başım ağrımaya başladığı için gideceğim. Damda bir sesler oluyor. Ekmek yapıyorlar yani. Neyse kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Bunun gibi seriler gelmesini istiyorsanız çok kanalıma abone olmanızı tercih ederim. Güle güle. Bay bay. Bay bay.